Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir modlu survival bölümünde daha hepiniz hoş geldiniz ve
Ve bu bölümde ne veriyoruz biliyorsunuz mu?
ne veriyoruz?
Modpack'i vereceğiz, modpack'i.
Aa aynen lan, bak ben bunu unutmuştum bak.
Sabahtan sabahtan beri ne zamandır beri beklediğiniz şey gelecek.
Umut'a şükredin. <laughs> Ne zamandır beri beklediğiniz şey, evet, e, ne zamandan beri beklediğiniz şeyi.
O, evet öyle.
Aa, modpack, oha yanlışlıkla fırlattım.
O neydi lan? <laughs>
Yalnız ben şöyle diyorum. Şimdi modpack'i verince çoğu kişi kuramıyor. Cidden kuramıyor. Hani nasıl yapacağız falan filan diyen var. Ben direkt arkadaşlar size videonun sonuna şey ya da yok, videonun sonunda değil, ben description linki, bana bak Diablo. Description'a, e, videonun altına açıklama kısmına şey yazacağım.
Açıklama ya.
E, modların hepsini tek tek yazacağım. E, oradan istediğinizi indirirsiniz, fazla geleni atarsınız vesaire vesaire diyorum.
Ya he ondan işte he.
Heh aynen ondan. Şöyle ne olmuş kafama?
Senin kafaya bak abi. <laughs> Bir, bir daha yesene. Aç mısın şu an?
E, açım. Çok değil ama. Kafam bildiğin şey neyse. Bu arada bana buradan e, pelerin alan e, lan bana öleceğim bak.
Bana bak. Kafama bak. Ya bahsetme ya, kıskanıyorum da.
Sus sus sus. Bana pelerin alan e, Cem Justice e, abimize çok teşekkür ederim buradan. Vallahi çok seksi bir pelerinim oldu, sağ olsun.
Ben de yok. Bana da alın, benim yok.
Sen yürü git lan.
Baksana ya. Şu fakire bak.
Şimdi bir dakika dur dur dur. Bu bölümde ne yapacağız abi?
Çok fakirim. Ba- benim yok ne?
Bu bölümde ne yapacağız?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bu bölümde evi genişleteceğiz. Gerizekalı nasıl ya? Ne, aa, söyleyemedim. Ne sustum tam. Ee,
Abi sen mi yaptın arkandakini yoksa o mu yaptı?
neyi?
Yani tasarımını.
Ha arkamda onu anlatırım abi. Sen bir şey al da. <laughs> Sen bir pelerin al, anlatırım ben sana.
Ya e, o zaman hiç anlatmayacağım desene.
Ba aa, ayıp. Şu an burada Umut'un demeye çalıştığı hani bana da alın.
Bak. Çok taşıtlıyım. Ta taşıtlı.
Onu taşıt diyeyim ne lan?
<laughs>
Neyse abi çok konuştuk. Gel hadi gel.
Çok ateşli.
Şimdi efendim bu bölümde bu ne abi?
Ateşli çünkü taşıtlı değil dedim. Ne ne?
Bu.
Abi biliyorum bak şimdi bak.
Bu ne lan?
Bu.
Ananı avradınız. Ya oğlum bak beni korkutma böyle ya. Ya başlarım ama o neydi ya?
<laughs> Ulan var ya.
Ya Creeper'la adam çiftleşmiş anasını satayım. O nasıl bir şey? O nasıl bir görüntü ya?
Ben bunu var ya en başta gördüğümde bilgisayar terk ettim.
Of.
O derece korktum ha.
Onu bunu bir dakika. Onu bunu bırak, bir şey diyeceğim. Şurada çok seksi bir mağara var. Acaba evi oraya mı kursaydık diyeceğim. Ağzıma sıçacaksın.
Ya bir yürü git, ben bir de uğraşamam.
Ee, gel abi odun kas, odun kas. Bu bölüm ev yapmaya devam ediyoruz.
Odun mu?
Seksi evimize devam.
Abi sen gel buraya, ben seni kesmeye başlayayım.
Ve ee, balta yok.
Hop. Baltan mı yok?
Evet.
Elinde altın baltan vardı mübarek.
Evet, bir vuruşta gitti.
Vay, tabi normal altın olduğu için.
Altın balta abi, altın. O değil de şurada çok...
Oha!
Hı.
O fil abiye bak, geçmiş şuraya.
Şu, şu seksi tipe bakar mısın? Şu seksi tipe.
Bo ya boş ver şimdi, gene seksi diyor ya.
Ah lan.
Fil abiyi görüyor musun?
Seksi tabi oğlum.
Lan bir sus. Fil abiyi görüyor musun?
Yo bir dakika geleceğim Fil abi.
Bak yukarı çıkmış adam. Adam king ya.
Ha bakayım dur. Bakayım dur nerede? Oha adam reis.
Ulusa sesleniyor resmen.
<laughs> Abi ben bir şey diyeyim mi?
Ulus'a iki kişi.
Ben, biz geri zekalıyız biliyor musun?
Ö evet.
Abi neden biliyor musun?
Hayır.
Burada öküz gibi tarladaki yemekleri biz niye almadık?
Çünkü biz geri zekalıyız.
Aynen öyle abi. Ben hepsini alıyorum, sen orada odun kas. Şöyle güzel bir...
Ya benim de baltam kırıldı ya la.
Olsun git kendine balta yap.
Ee, lan taşım yok. Dur kendimi kullanayım.
Git taş al anasını. Aa, geri zekalı. Salak valla. Ya abi gider misin? Evimden atıyorum seni. Yazıklar olsun sana.
Taş, taş, taş yok abi ya.
E, git kaz azıcık. Ne olacak?
Ee, neyse hadi kazan.
Şunları aldım.
Seni mi kıracağım bebek?
Oh. Kırmayacaksın tabii pezevenk.
Kes sesini lan.
Pardon abi, özür dilerim.
Aferin adama.
Şimdi şunu yiyeyim ben. Oh. Şunları bir daha ekiyorum. Şimdilik buraya ekiyorum abi. Sonra bunları alır kendi tarlamızı yaparız.
A- abi burada elli beş tane seed var. Hatta bir stack artı elli beş tane daha.
Bir stek.
Stack.
Artı kaç tane?
elli beş.
Tamam, bunları hepsini ekeriz, sorun yok.
on sekiz tane de burada var. iki stack oldu.
Güzel güzel. Burada da bende bir stek daha var. Şunların hepsini ekeyim ben.
Ben ne yapacağım? Ha ana kazma varmış burada. Harika. Gidip şimdi şey yapacağım. O zaman şey yaptığım için şey yapmam lazım. Şey ne diyorum ben abi?
Tamam sus. Sus. Lütfen.
Burada boğar var abi, boğar.
Buhar ne lan? Ha anladım tamam. Aa burada da tavşan var. Tavşan kardeş. Senin adını Feriha koyuyorum. Tamam.
Yo çüş.
Tamam, Feriha var artık burada bir tane. Bir, ta bir dakika.
Bu, bu arada
O, onu deneyeceğim. Buhar'a isim konulabiliyor mu? Buhar kardeşim.
abi bu arada sen video
Sana isim hadi be koyulmuyor. Koysaydı Umur, Umut koyacaktım.
çocuk ağzına sıçtı.
Ha canım söyle. Tamam tamam.
Yılanlar bu arada evcilleştirebil evcilleştirilebil evc, evcilleştirilebiliyormuş. Söyle, söyledim.
Biliyorum isim koyuluyormuş. Hatta ben Umut koyacağım. Onu falan ayarladım ben, merak etme.
Aferin sana. Şu an seni izliyorum.
Hmm, sapık sapık hareketler yapma oğlum.
Çok seksisin.
Git şey yap. Şey kes. Anladın işte ya. Odun kes.
Kesin mi? Keseyim bak, keserim ha.
Oğlum odun kes, odun.
Tamam keseceğim abi.
Git kendini kes.
Abi a-
Hı. Ne oldu lan?
klasik hataladım. Abi o ses benden mi çıktı lan daha yeni?
Evet o ses senden çıktı.
İnanamıyorum kendime. Böyle arkadaşlar oluyor, kusura bakmayın.
Ya oğlum bak vallahi git kendine yeni bilgisayar al. Ya arkadaşlar yazık, şuna gelin.
Kendine yeni bilgisayar değil abi. elli tane mod yüklemişsin sen. Öküzsün sen.
Öküzüm ama elli modda niye kasıyor?
elli modda niye kasıyor diye soru sordu lan. Ulan bak bu indirenlerin bak atıyorum iki yüz kişi indirecek, tamam mı bu mod peki?
Evet. Senin. Hı. Evet.
yüz elli tanesinde sorun çıkmazsa ben neyim?
Nesin lan?
Ne?
Vallahi bak oylama yapmazsam ben de şerefsizim lan.
Ee, <laughs> bilmiyorum, bir Umut'um ben, gel Umut.
yüz elli ta hayır abi. E, kabul challenge yapıyoruz lan. yüz elli tane sorun çıkmazsa, pardon yüz elli tanesinde sorun çıkmazsa ne yapacaksın?
Hmm, ne yapacağım? Bilmiyorum abi, aklı, aklıma bir şey gelmedi.
Facecam'li video yapacaksın lan. Pardon vlog yapacaksın.
Ya yere git on bin lira.
Vlog var mısın?
Hayır.
Aa, ne oldu?
<laughs> Başka bir şey iste, adama bak.
Ya. İşte hep bunlar, bunlar hep göt korkusu işte.
Kes sesini.
O değil de gece olmuş. Ben şöyle eve hafiften gireyim. Ağzıma sıçmasınlar.
Gece mi doğmuş?
Gece olmuş.
Vay anasını. Gece oluyor muydu?
O abi ne kadar zekisin sen. Ben şu boğarı öldüreyim, çok tipsiz.
Biliyorum.
Sen kime vuruyorsun lan? Pezevenk seni. Boğardan domuz eti çıktı.
Domuzdan boğar eti. Dur şimdi gel.
Hayır, boğardan domuz eti. Taşın hiç var mı?
Taşınç mı?
Taşın hiç var mı?
Yok taşım benim. Benim taşım yok.
O zaman taş çıkartırız.
Taş vardı galiba. Var var gel. Al.
Seni öldürürüm. Bana kazma ver, kazma. Kendini ver bir tane. Ha tamam, varmış burada.
Tövbe.
Aa, şöyle.
Tövbe tövbe.
Sen git odun kas. Şöyle.
A, lan abi, o taşları bana verir misin?
Hatta bir tane daha yapayım. Hayır, hepsini harcadım.
Allah belanı versin.
Niye kız? Taş mı lazım sana da?
Oğlum ben onun için balta yapacaktım o
Bekle bekle bekle, hallederiz. Dur gel. İki, kaç tane lazım?
Abi.
Üç tane değil mi? Dur bekle.
Oğlum bu üst üste ne oluyor lan, hayırdır?
Sen hayırdır la falan. Abicim ben buraya cobblestone'lar attım. Gelince alırsın.
Şu ben bunu bir şekilde O B S'ye ayarlamam lazım oğlum.
Şöyle.
Bu ne lan?
Oh, ben sana öğretirim. Kazma yapamıyor ya. Hmm, şuraları açalım. Oh mis. Ben buraları niye açıyorum? Onu da bilmiyorum. Bana ne lazımdı abi? Ben bir şey yapacaktım galiba. Unuttum. Vay anasını. Neyse. Hmm, elma yiyeyim biraz. O neydi lan?
Ya klavye sesi çok geliyor lan.
Benim mi?
Evet.
Ya ölmezsin. Abi at bulmamız lazım. İki tane Diamond Horse Armor'ımız var.
Ben
Lanet olsun. Kesinlikle bak bulmamız lazım. Benim seksi bir atım olsun istiyorum.
Al işte gene tövbe Rabbi ya.
Çünkü atları seksi severim ben. Seksi at seksidir.
Sen neyi seksi sevmiyorsun ki?
Her şeyi seksi seviyorum ben. Orada bu arada bir difficulty niye kimse doğmuyor? Easy'deyim. Easy'ye yapmamın sebebi bu. Abi senin şey fil abi hala aynı yerde. Olduğu yerde dönüyor gerizekalı.
Çünkü o bir geri zekalı.
Aa Creeper! Öldürürüm seni. Ha tamam, en son kapamıştık şey. Tamam tamam, yok bir şey, tamam sustum.
Lan!
Ne oldu kız?
Oğlum doğar doğmaz creeper geldi manyak.
Şimdi manyak oğlum, manyak.
Dur bir dakika. An ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Ya oğlum bir de ayar yapacağım.
Sen kime dalıyorsun?
Döverim ben bunu.
Aa dur tamam, ben ne yapacağımı hatırladım. İki tane fırın yapayım. Şöyle. Heh. Tamam. Sizi şöyle koyalım. Kömürümüz yok. Çok güzel, anasını satayım. Kömürümüz yok. Hmm. Bir şeye bakacağım. Seksi şeyler var mı acaba? Ee, nerede bunlar? Umut öldün mü?
Bekle dur.
Bir dakika, ben bir şeye bakıyorum. Şu anda nerede bu seksi şey? Abi zırh yok mu? Aa zırhla. Hii, çok seksi zırh. Hadi lan.
Ne oluyor?
Bu nereden, bu nasıl oluyor? Aa, bu nasıl oldu bilmiyorum. Seksi seksi çok seksi zırhlar var bak. Bu zırhları yapmamız lazım. Bir dakika, daha yeni zırhlar var mı? Onlara bakıyorum.
Ne bileyim lan.
Ben buradan bakıyorum abi, merak etme sen.
Buraya ne yapıyorsun sen? Ha, maden mi?
Sen oradan istiyorsan kazmaya başla, ben şeye bakıyorum. Güzel seksi zırhlar var mı? Abi ne yapacağımızı buldum. Direkt bize ma- otomatik maden açacak bir şey.
Aa, biliyorum biliyorum onu.
Gerekenler, heh.
Gösterelim onu.
Red, abi redstone ya, çabuk redstone çıkarmamız lazım. Gel en dibe iniyoruz hadi. Bak ikili yol kazıyoruz.
Al torch al, torch torch.
Aynen aynen. Aa, kömürümüz yok.
Üç tane torch var bende, hiç hiçbir şey yaramaz.
On artık biraz işe yarayacak. Heh, tamam. Şimdi sen sağdan ben soldan. Şöyle.
Şöyle yaralım.
Hatta bak. Abi oradan değil, oradan değil. Bak bir bak. Sen sağa doğru yap, ben sola doğru yapayım. En, en, daha rahat olur.
O niye lan?
Daha rahat olur. Lan bana bak. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Öldürürüm bak seni.
La ben bir şey yapmadım, manyağa bak.
Ana yanlış yere kazdım. Tamam tamam dur.
Ya ben madenden nefret ediyorum ya.
Niye kız, korkuyor musun?
Lan al, ne alaka şimdi?
Hadi hadi falan. <laughs> Aha demir buldum. Tamam. Abi otomatik maden şeyi yaparsak, e, M S I yaparsak, M S I miydi hatırlamıyorum da. Onu yaparsak var ya, yaşarız abi biz. Hani çok seksi olaylar olabilir. Kömürlerini de hepsini al çünkü kömürle çalışıyor. Şu mining'i arttırayım.
Valla.
Vallahi.
Elektrikle değil mi?
Ne elektrik oğlum, kömürle çalışıyor.
Bu devirde elektrik.
Daha seksi kömür. Şimdi bir dakika, bize daha bize lazım olan şey torch abi. Torch için kömür lazım abi. Ne kadar zekiyim değil mi?
Evet. Çok zekisin.
Kömür için ne lazım abi? Kömür için maden lazım.
Hiçbir şey diyemiyorum.
Maden için taş.
Tamam sus. Abi alttan şey, spawner veya şey sesi geliyor.
Tamam sustum.
Neydi onun adı?
Spermdir mı?
Spawner. Spawner ne lan? Spam.
Spider, spider.
Iıı. Ya örümcek sesi geliyor. Ne spawner, ne alaka, ne diyorum ben ya?
Canım şimdi şuradan kazmaya devam. Heh.
Videodan videoya geçince böyle oluyor işte.
Ananı avra. Oha! Spawner bulduk lan. Lan gerizekalı. Atla aşağı, atla aşağı. Oha abi, çabuk buraya torç koyman lazım.
Yok hayır. <laughs>
Çabuk.
To lan ana dur dur dur. Abi şunu şapkaya bak oy.
Abi redstone da buldum.
Şapkası süper.
Abi çok seksi şeyler. Sakın bunu kırma.
Lan kazma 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 şunu spawner spawner ne ya, kır şunu.
Sakın bunu kırma. Spawn oğlum, sperm ne lan?
Spawner.
Sperm diyor adam ya.
Ah oh. <laughs> Ne süper lan.
Sapık mısın? Abi her şeyi aldım. Çok feci, çok seksi şeyler çıktı. Yürü git lan sen falan.
Kill çek direkt ya.
Kill çekme dur. Al işte. Beni takan kim anasını satayım. Kill çektim. Na, lan nerede do... Ya senin ben var ya. Bir dakika çabuk M'ye basıp waypoint'ten eve teleport yaptım.
Nereye git?
Hop. Tamam. İçerideyim. Buraya ben bir spawn point yapayım. Heh tamam. Şimdi. Let's sileyim. Abi.
Ha.
Ya anasını satayım. Bir tane redstone'umuz eksik biliyor musun o makineyi yapmak için? Bir tane redstone.
Bir tane abi al işte. Game mode'dan mı alsak, ne yapsak acaba?
Cenabetiz. Hayır hayır hayır. Hile yok, terbiyesiz. Şimdi bir dakika. Abi gel sana şöyle seksi bir şey vereceğim. Gel bir gel, atıyorum, hazır mısın?
Çok merak ediyorum. Allah bilir ne verecek bak.
Abi al şunu.
Ay anam o ne lan?
Bir şey deneyeceğim. Özelliği... Oha sekiz vurdu. Bir dakika. Oha!
<laughs> O oğlum la iki at.
Oy çok güzel. Dur dur biz de harcam. Geri zeka ben de... Oğlum bak seni öldürürüm, tamam mı?
No, no. Sen lag oldu la sende. Ne oluyor lan oğlum, niye oradan oraya gidiyorsun, tövbe yarabbi.
Waypoint and let's point. Sus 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 hadi. Umut. Bak Umut alırım ayağımın altına. Adam gibi dur. Terbiyesiz.
Senin ayağın altın var ayağın.
Yok ben uçuyorum. Yok to, dur olmadı olmadı. Neyse sustum.
Sıç sıç.
Şurada şunları bırakayım.
Oha oğlum bu ne lan? Hepsi oradan mı çıktı?
Ne ne? Hı hı.
Tabi oğlum benim gittiğim yerden böyle bereketli işte, ne yapacağım? <clears throat> Aha isim tek isim teki teki aldım.
Tabi. İsim tek.
<laughs>
Neyse gel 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 kazmaya devam. Ama torç lazım. Torç için ne yapacağız?
Dur şu lanet şeyleri, şu odunları çevir.
Abi ben dışarı gidiyorum.
Yürü git.
Bana şans dile.
L- Neyse lanet olsun sana.
Şuradaki creeper kardeşi. Aha da şöyle bir. Aa! Senin ananı avradını ben. Pislik herif ya.
Neredesin lan?
Şuradayım.
Oha abi o ne? Ana Ercüment abi var burada, lanet olsun.
Ne oluyor oğlum? Ya ölmezsin, bir şey olmaz. Bakma abi suratına. Bakınca biliyorsun şey oluyor.
Oğlum üstünde armor yok o yüzden.
Ne bakıyorsun kardeşim diyor, dalıyor.
Abi buradaki şeyler ne?
<gasps> Kömür buldum.
Lan akrep var burada. A- anam.
Akrep mi?
Evet abi gel gel. İki tane hem de kocamanlar.
Ne akrebi lan? Dur bekle, merak ettim dur.
Oha.
Akrep ne arar la pazarda?
Anam bana ana geliyorlar. Ana!
Umut ta Umut tecavüze gidiyor.
At yakıyor. Kaçarken at yakıyor. Gördün mü sen?
Hayır.
Neredesin sen?
Şuradayım.
Şu al işte.
Abi kömür kazıyorum dedim ya.
A- abi akrep geliyor, lanet olsun. Iy fıçık fıçık diye ses çıkartıyor.
Yemez, merak etme, yemez.
Fıçık fıçık diye ses çıkartıyor.
Fıçık fıçık. Ha seni çıkardın sesten, tamam. Ee...
Döverim seni. <laughs> Bak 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 aşağıya bak.
<laughs> Abi onu... <clears throat>
Aşağıya bak, oradan aşağıya bak. Seni gördüm şu an.
Anam o ne lan?
Oğlum bu tarafa bak.
O, o zombinin elindeki ne lan?
Gördün mü?
Onu istiyorum zombi kardeş.
Ne zombi elinde zombi.
Atmadı pezevenk.
Anam bunların yavruları var lan. Zehirledi bu beni. Abo.
Bu ne lan küçücük akrep?
Bu ne lan? Ne çıktı bunun için?
Hocam senin pet mi?
Aa üzüm çıktı.
Abi pet scorpion bu. Bunu evcil hayvan yapabiliyoruz. Çok seksi.
Üzüm çıktı yeah.
Bir dakika şimdi. Ne yapıyor? Abi orada çıkar mı sence o? Zeki misin sen? Adam zeki ya.
Ee, şu Ercüment abinin tam gözüne bakacağım.
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Aha geliyor.
Şurayı full
Aha vallahi geliyor, öldürecek beni. Yemin ediyorum öldürecek beni. Aa suya gireceğim, öldüremez beni.
ağzına sıçacak.
Bu sefer de bu beni öldürecek.
Şöyle ekelim bunları.
Evet.
Ha.
Za artık gelemez. Sese bak ya.
Bu Feriha niye kaç saattir aynı yerde duruyor ya? Feriha ne oldu oğlum? Dertli misin? Yazık lan, kıyamam.
Bunu öldüreyim şurada. Abi gel bir yardım etsene, sen nasıl bir şeysin ya?
Ben pisliyim.
Abi bir, bir kalp canım var.
<coughs>
Anam.
Bir kalp canım var.
<coughs> Anam öleceğim lan. Heh. Ya Ercüment abi lütfen.
Kafası, ana kafası yüzüyor lan.
Ya bak böyle şeylere gerek yok. Heh.
Anam anam anam.
Tamam abi.
Abi etrafımda dolanıyor şu an, suyun içindeyim, gelemiyor yanıma.
Ercüment abi.
Lan yardım et.
Bana gelmeye çalışıyor oğlum. Merak etme, ben aldım onu senden. O salak bana gelmeye çalışıyor.
Lan yürü git, bana bana bakıyor hala bu. Sese bak ya.
Sana bakıyor, senden hoşlanıyor oğlum o.
Oy. Çok cool yüzüyorum ha.
Şimdi o değil de çok gereksiz bir bölüm oldu. Acayip gereksiz bir bölüm oldu şu an.
Modlu survival gereksiz olmaz, lafını geri al pislik.
Peki par özür dilerim abi, kusura bakma abi. Ben şu spawner'ın ağzına sıçmaya gidiyorum.
Şimdi ne yapacağız abi? Cidden yapacak bir şey yok, sıkıldım ya.
Abi spawner'ı kırdın mı?
Evet.
Ciddi misin?
Ben kırmadım ama zaten sen vurunca kırıldı.
Ciddi misin?
Evet.
Abi çok ilginç bir ses çıktı. Diye yemin ederim.
Ee, ben çıkardım onu.
Yemin ederim öyle bir ses çıktı. Bekle şuradan bir...
Abi yan ana sen misin lan? Ben de diyorum kafamda ses başka biriydi.
Abi o ses nereden çıktı?
Abi bir kalp canla sakın vurma, döverim seni. Canla yaşıyorum.
Merak etme de o, se o ses nereden çıktı? Şunun etrafında mağara olması lazım. Bu böyle her...
Ana o ne lan?
Ne oldu? Ya duyuyor musun şimdi?
<laughs> O ne oğlum manyak, ben gidiyorum lan.
Bak. Diye.
Sese bak anasını sat.
Abi.
Oğlum korku oyununda gibi hissediyorum.
Oğlum çok feci sesler geliyor. Bulmamız lazım. Nereden geliyor?
Dungeon değil mi lan o?
Bak bak seslere bak.
Abi bir kalp canım var, ben bir şeyler yiyeyim de dur.
Gel. O ne lan?
Ne ne? Lan manyak!
Hı.
Arkamda sandım.
Duydun mu sesi?
<laughs> Sesi duyuyorum da arkamda sandım.
Ananı! Bu sesler ne?
Tövbe tövbe. Ölüme doğru gidiyoruz abi.
Duyuyorsun değil mi abi sesi?
Duyuyorum duyuyorum. Öyle.
Abi ya.
Şerefsiz.
Ananı avradını sik. O ne lan?
Oh!
Anan lan bana vurdun gerizekalı. Abi bu ne?
Arkamda şey var lan.
Lan yaratık. Ha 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 ha.
Oh, bu ne? Canım kaç canım anam. <laughs>
Oğlum o ne lan öyle? Gel bir daha gidiyoruz. Gel gel gel.
Ya lanet olsun gene mi ya?
Abi senin ben ağzına sıçayım de. O ne lan? O nasıl bir şey? Bir de söylemedim. <laughs> Abi o neydi?
Benim modlu survival seri boklu boklu geçiyor.
Abi. Ogre niye senin ağzına öldürdüm, diamond çıktı.
O çıkartmıyordu. Şey var ya, uçan o yaratık.
Kanka öldürdüm, diamond çıktı. Fuck yeah.
Kaç tane çıktı?
Bir tane.
Al işte bir tane de bende vardı.
<laughs> Bir tane bir tanedir oğlum.
Kılıç yap.
Oğlum o değil de bizim ağzımıza sıçarlar bunlar, söyleyeyim.
O ses o öküzden çıkıyordu ya.
Diye böyle sesler çıkıyor, çok kork.
Tek başına oynarsan var ya tuhaf olursun ha.
Tuhaf olmayı bırak, altıma sıçarım. <gasps> Anam korktum.
O neydi ya?
Hmm, kaç parça oldu benim video? Benim video bok, benim video vefat, benim video iptal.
Anam. Sen sus lan sus. Şimdi şuradan.
Neyse diğer videoyu çakarım ben.
Bak şimdi buradan güzel güzel seksi seksi redstone'ların çıkması lazım.
Dört parça olmuş anasını satayım.
Tamam ölmezsin. Bir dakika şimdi. Gördüğüm her kömürü almam lazım. Bu arada saat kaç bakmak istiyorum.
Oy.
Daha otuz üç. Aa otuz üç. Birazdan bitiririz. O ses neydi lan?
<laughs> O benden de korkma.
Ne sesiydi? Ne yaptın oğlum anlamadım. Garip bir takıldı sesin.
<laughs>
Geğirmedin umarım.
Düşündüğün şey.
Ah neyse tam orada ses takıldı iyi lan.
<laughs>
Böyle a diye bir ses geldi. Umut seni öldürürüm.
Bir daha yapayım mı?
Hayır.
Geliyor, geliyor bak geliyor.
Pislik yapma, öldürürüm bak seni.
Geliyor. <laughs>
Gelmesin. Umut sıçtın bildiğin sıçtın abi. Ya oğlum pislik misin ya?
Evet.
Neyse dur. Oh bayağı. Oh.
Sen neredesin şu an?
Oh. Tövbe tövbe.
Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak.
Hoş tamam. Kömür kazıyorum canım.
Evin altını neyle kaplayalım abi?
Ha?
Evin altını...
Ya evin altının ben ha. Neyse. <laughs> Şey ee, onları yapacağız oğlum. Gel bir madene. Madende sevişeceğiz seninle gel.
Oo geliyorum hemen.
Gelirken kazma getirirsen iyi olur diyecektim. Bende kazma varmış. Sana ihtiyacım yok pislik herif.
Niye?
Hmm. Oğlum acil redstone bulmamız lazım. Bir red, bir tane redstone ya. Bir adet ya.
Ay ay ay.
Hadi.
Ee, neredesin sen şimdi?
Bir tanecik redstone istiyorum. Çok mu ya?
Abi neredesin?
Şuradayım.
Aa burada ayrım var. Niye bırakıp? Ana Ercüment abi ve kafasında çok tatlı bir şey var. O benim olacak. O benim. O benim.
Neredesin ki sen?
O ana gitti. O benim ama onu ben alacağım. Hayır.
Yo ben alacağım zaten.
Yes.
Abi sus! Garip bir ses çıkmaya başladı. Aşağıdan galiba. Gidiyoruz. Gel. Hazır mısın? Umut. Umut. Arkadaşlar kusura bakmayın, daha demin Skype gitti. Umut'un Skype'ı gitti tabi.
Hayır, onun Skype'ı gitti.
Umut'un Skype'ı gitti.
Skype'ın umutu gitti.
Abi şöyle zeki zeki şeyler söyleme. Gel seninle son olarak seksi şeylerin geldiği...
Da Diamond. Ana kaç tane iron buldum. Oo gene çıktı lan.
Ne çıktı?
Iron üstüne iron süper.
Ayran üstüne ayran. Tamam hadi gel sen. Şuraya ineceğiz. Şuradan çok seksi sesler geliyor.
Bana diyor adam ayran dedi ya.
Buradan çok seksi sesler geliyor. Gel.
Hay seksin tövbe tövbe. Tövbe.
<gasps> Abi hadi canım. Yok artık.
O.
Şaka mı yapıyorsun?
Gene ne oldu? Aha la oğlum sen niye iron'ları bırak?
Bu ne abi?
Sen nasıl bir eşeksin ya?
Eşek mi?
Evet eşeksin.
Abi. Abi yok artık. Burada ya mineshaft var.
Şu iron'ları almadan gidiyor.
Yok Mineshaft demişim pardon. Ya bu Stronghold ya da oyunun ekledikleri, modların ekledikleri yeni seksi bir şey.
Ya Allah'ım ya Rabbim, iki, üç kelimesinden bile ses ya.
Oha! Ha tamam. Abi cidden sıçtık ben sen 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 <laughs> ne diyorum lan?
Alamıyoruz. Ha. Oğlum.
Bir gel, bir gel, bir gel. Bir dakika, öncelikle şunu alayım. Ha, lan, bak oğlum öleceğim lan. Yapma.
Lan ne diyorsun oğlum, ben bir şey yapmadım lan.
Abi bu nedir? Bu nedir? Ve redstone da var da bu nedir?
Bunu alamam.
Gel gel gel.
Ne?
Bu bu.
Oha.
O aşağıdaki şapka.
Oha o ne lan?
Oğlum öleceğim dur. Tek vuruşluk şeyim kaldı. Abi şu redstone'ları almamız lazım.
Dur alıyorum. Bunu al lan.
Alamazsın. Iron şey lazım.
Aa, var, var bende var.
Hadi be neyse. Şuraya acil bakmam lazım. Ne var orada?
Abi aa, hatır
Oha bu ne? Bu ne lan?
ben hatayı anladım. Envanteri açınca gidiyor. Ama o da çok saçma.
Ciddi misin?
Her açmak zorunda kalıyorum zaten.
Onu bunu boş ver de. Acayip ilginç bir spawnlara geldik. Neyse arkadaşlar artık bu bölümden de bu kadar. Ee,
Bekle lan ben gireyim bir. Neyse ya. Çıkış yapar. Bekle dur, çık beraber çıkalım.
tamam tamam hadi bir dakika. Umut'u bekleyeyim orada şu iron'ları alayım. Abi burada çok seksi bir yer var, onu da söyleyeyim sana. Neyse dur. Şunları alayım orada Umut giysin. Yazık çocuğa. Vallahi yazık. Bir senin ben bilgisayarına sokayım ya.
Yazık ya, yazık elli tane gözünü seveyim lan. Hala bilgisayara laf ediyor ya.
Bilgisayar tabii benimki niye bir şey olmuyor?
<laughs> Çünkü öküz gibi bir bilgisayara sahipsin sen.
Ee, demek ki demek ki suç bilgisayarda.
Ne e? Deme, sus bilgisayarda da ya, herkesin bilgisayarı seninki gibi değil abi.
Ya. Olsun.
Senin gibi zengin değiliz biz, yapacak bir şey yok.
Hadi lan oradan pezevenk seni.
Tabii oğlum. Senin gibi zengin değiliz biz.
Kes lan.
Bu çok zengin arkadaşlar.
Nereden zenginim? Bir tek bilgisayarım iyi zengin oluyoruz anasını satayım.
Bir tek bilgisayarın.
Tabi lan.
Tabii oğlum.
Defense'e vereyim biraz.
Buna da Mercedes'le bırakıyorlardı, şimdi de onu da saklıyor işte.
Abi hadi gel çabuk çabuk gel. Ne Mercedes lan? Bir tane Toyota'mız var pislik herif.
Bak bak bak.
Tabi.
Bak bak bak.
Tabi.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Baksana oğlum.
Oğlum ah tamam hadi. Hadi gel.
Bekle lan geliyoruz dur.
Geldin.
<clears throat> Ay sesim takıldı. Sesim takılmadı olur. Takıl. Neyse tamam.
Tamam sus sen sus.
Ezan okuyor.
Bu ne?
Ee, abi sen neredesin?
Buradayım abi. Şimdi o zaman hadi başlıyorum.
Orası neresi lan? <laughs> Neye başlıyorsun oğlum?
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ee, kendinize bakın.
Bir sonraki
Çok kreşli oldu lan benimki. Kreşli kreşli video atacağım. Ama bir şey olmaz.
kapanışı ben yapıyordum.
Ben yapacağım. Hep giriş.
Biz bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.